Daim bir adam.
Evet, evet, daim.
Bunun gibi diğer isimler de öyle.
Peki, konuyu değiştiriyorum. İnsan yaptığı duanın şekline bakarak kendisinin ne vaziyette olduğunu anlar. Duada isteklerine bak, kim olduğunu seyret kendini. Mesela bir imkan olsa da sen dua ettiğini çekseler. Çekseler, o ettiğin duaları seyret, gülersin. Gülersin ve iğrenirsin, dinlemek istemezsin. Kişinin ne olduğunu tanımak istiyorlarsa duanıza bakın. Kendi duanıza sen olsun. İsteklerine bak, gülünç şeyler. Sığındıklarına bak, gülünç şeyler.
Şeye benzedi. Bana ettiğin duayı söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim mi?
Aynı böyle bir laf varsa.
Yani yok da yok yok da o o tür bir lafa benzer.
Var mı? Ha? Bilmiyorum. Ha öyle diyelim. Ha ha. Hani Peygamberimizin şöyle hadisi var.
Arkadaşını söyle.
Arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Şimdi duana bak. Şu anda herkes duasını hatırlasın. Ha sen o tiptensin.
Eyüp Aleyhisselam diyor ya, kendi dua etmiyor. Ne zaman zarar dokunuyor, zarar bana dokun diye dua ediyor bak.
Evet.